Muğla Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hizmet veren Kadın Yaşam Merkezleri kadınların ekonomik ve sosyal açıdan güçlenmeleri için önemli fırsatlar sunmaya devam ediyor. Bayır, Yeşilyurt ve Yatağan'da hizmet veren merkezlerde kadınların yoğun ilgisiyle devam eden Mesleğime İlk Adım programı kapsamında bu kez tırnak bakım atölyesi öne çıkıyor. Kadınlara yeni meslek alanları sunan atölyede katılımcılar temel el ve ayak bakımı, tırnak süsleme teknikleri ve hijyen kuralları gibi konularda eğitim alıyor. Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle düzenlenen bu kursları başarıyla tamamlayan kadınlar, sertifika alarak ya kendi işlerini kurma yolunda adım atıyor ya da doğrudan istihdam olanaklarına kavuşuyor. Atölyeye katılan kadınların ortak görüşü bu kursların özel merkezlerde yüksek ücretlerle sunulduğu ve maddi imkansızlıklar nedeniyle erişilemediği yönünde. Kadın Yaşam Merkezi ise tüm bu hizmetleri tamamen ücretsiz alan 3-6 yaş çocuklara özel oyun alanı sayesinde anneler eğitimlerini alırken çocuklar da eğitmenler eşliğinde keyifli vakit geçiriyor. Kadın Yaşam Merkezleri yalnızca meslek edindirme kurslarıyla değil, aynı zamanda kadınların sosyal hayata katılımını artıran etkinlikleriyle de dikkat çekiyor. Bez bebek yapımı, punch, etek dikimi gibi üretime dayalı atölyelerin yanı sıra merkezlerde diyetisyen buluşmaları, psikolojik ve hukuki destek hizmetleri de sunuluyor. Bugüne kadar toplam 97 kadın Mesleğime İlk Adım programından yararlanarak kendi mesleki yolculuklarına başladı. Tırnak Bakım Atölyesi ise güzellik ve bakım alanında kariyer hedefleyen kadınlar için büyük bir fırsat olarak öne çıkıyor. Tırnak Bakım Atölyesi'nde eğitim alan Efsa Reyhan Akça şöyle dedi.
Protez tırnak öğreniyoruz, pedikür öğreneceğiz. İleride kendi mesleğimize dair adımlar atıyoruz. Şu an çok popüler, geleceği var. Mutluyuz yani seviyoruz da ben çok severek yapıyorum bu işi. Dışarıda da çok pahalı olduğu için burada ücretsiz olarak veriliyor. Çok memnunuz biz. Yani kendi mesleğime sahip olmak istiyorum. Ahmet Aras'a öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sonra Buse hocama çok teşekkür ediyorum. Bize bu eğitimleri veriyorlar.
Çocukları olduğu için hayallerini öteleyen kursiyer Sultan Yıldırım şu ifadeleri kullandı.
Yeşilyurt Kadın Yaşam Merkezi'ne tırnak atölyesine geliyorum. Burada olmaktan çok memnunum öncelikle. Uzun zamandır almak istediğim bir eğitimdi. Çocuklarım olduğu için hep erteliyordum. Şu an için çok güzel gidiyor her şey. Çocuklarım için burada bir oyun alanı olması benim için çok iyi oldu. Çünkü zaten onlardan dolayı ötelediğim bir durumdu benim için. Şu an için çocuklarımın da orada olması, bir öğretmenin gözetiminde olması benim için çok güzel. Kendi tırnak atölyemi, yani tırnak işi yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü çok sevdiğim bir iş bu benim. Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a öncelikle teşekkür ediyorum. Sonra da Buse hocamıza çok teşekkür ediyorum. Bizi gerçekten çok güzel, yani eğitimleri çok güzel verdiği için biz de çok güzel işler yapıyoruz.
Tırnak Bakım Atölyesi'nde eğitmen Buse Çiftçi şöyle dedi.
Mesleğime İlk Adım Atölyesi'nde kadınlarla manikür, pedikür, kalıcı oje, protez tırnak ve nail art çalışmalarını yürütmekteyiz. Günümüzde çok popüler olan bu meslek dalı ile kadınlara istihdam sağlıyoruz ve kurs sonunda sertifikalandığımız kadınlara kendi işlerini kurma imkanlarını sağlıyoruz, hedefliyoruz. Bir kadın girişimci olarak proje içerisinde yer almaktan ve kadınların güçlenmesine katkıda bulunmaktan mutluluk duyuyorum.